Tabii ki de vardır. Erkekler kızların götüne bakıyor.
Yani olurum. Neden?
At gözlüğüyle.
Ya böyle güzel bir bayansa bakılır yani böyle. Nasıl?
Abi bu gavat.
<laughs>
Göz möz fark etmez. Aldatma aldatmadır.
Sence aldatıyor mudur?
İnşallah aldatmıyordur. Hissetmiyorum öyle bir şey.
Aldatsa ne olur?
Boşanırım.
Sen aldatır mısın?
Hayır.
Vardır kesinlikle.
Neden?
<laughs> Neden mi? Yani aslında bunu her insan yapıyor. Kadın da erkeği de. Bunu neden yapıyorlar? Heyecan arıyorlar. Farklı farklı heyecanlar arıyorlar o nedenle.
Olmamalı mı?
Ya olmalı bence. <laughs>
Vallahi bence yoktur. Ben geniş bir insanım. Herkes birbirine bakıyor sonuç olarak.
Bence yok.
Neden?
Çünkü insanız yani. Olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Var. Yani bir insan gözüyle de bakarak birine, karşı cinse bakarak bir şeyler düşünüyorsa eğer aklından geçiriyorsa bu aldatmaktır.
Evet, vardır kesinlikle. Ya mutlaka insanın başka bir insana gözü kayar. <laughs> Evet. <laughs> Her türlü.
Bence vardır. Yani göz bu. Sahip de çıkamıyorsun bazen ama adam gibi adam bakmaz yani bence.
<laughs> Vardır.
Vardır.
Gözüne sahip mi çıkmalı?
Çıkmalı bence. Hani ilk bakış neyse de diğerleri sıkıntı. Yanındaki en güzel olmalı.
Bence var. Yani inanıyorum sadece, öyle söyleyeyim.
Vardır. Şu an aklıma gelmiyor. Nedir?
Gözüne sahip mi çıkmalı?
Ne? Ne? Ne?
Gözüne sahip mi çıkmalı?
Hayır.
O zaman neden bu sıkıntı?
Bilmiyorum.
<laughs> Bence yoktur. Bilmiyorum, olabilir.
Hani sen mesela sevgiliyiz, başkasına bakıyorsun, aldatmış olur musun?
Aha. Yani.
O zaman evet vardır. Net vardır. Neden? Çünkü bakıyorsa illaki bir şey vardır da bakıyordur. Boş yere bakmaz herhalde.
Hayır.
Neden?
Aldatmayı çünkü çeşitlendirecek olursan bir sürü aldatma çeşidi vardır ve bu kadar fazla şey yapmaya gerek yok bence.
Yani sevgiliniz veya eşiniz yanınızdayken gözü başka erkeklere kayabilir.
Kayması tabii daha iyi ama yani ister istemez kayacak zaten, her insanın kayar. Buna engel olamazsın. Yani çünkü ben bakıyorum.
Vardır. Gözlerle çünkü birçok şeyi ifade edebilirsiniz.
Hayır.
Neden?
Çünkü bakabilir.
Senin yanında kızlara bakıyor. Mesela çok güzel bir kız gördü, hep ona bakıyor yani.
Dünyada en güzel kız ben değilim. Bakabilir. Biraz yani bayağı bakarsa tabii.
Çok bakarsa zoruna gider diyorsun.
Evet.
Göz zinası.
Bence var.
Neden?
Çünkü yani bence gözün kapalı oluyor insanlara karşı. İyi bakıyorsan, güzel bakıyorsan ilk başta gözle beğenirsin. O yüzden bence göz aldatması var.
Sevgiliniz veya eşiniz yani gözü bakmamalı.
Bence de bakmamalı. <laughs>
Bence vardır çünkü sokakta illaki birini gördüğümüzde biz süzüyoruz, bir bakıyoruz ne giymiş, giymemiş diye. Ya aslında bakmamalı ama illaki bakıyoruz.
Ya bilmiyorum ama vardır ya, insanlar yaparlar yani.
Var.
Neden?
Ya mesela ben kendimi eleştireyim. Mesela ben saçımı boyadım, doğal değilim. Mesela ben göz aldatması yapıyorum şu an insanlara karşı.
Sevgiliniz veya eşiniz yanınızda başkalarına gözleriyle bakarsa nasıl karşılarsınız?
Yani nasıl bir bakış attığına bağlı. O anki bakış şekline farklı. O konularda biraz kısıtlayıcı bir insanım.
Var, evet. Ya şimdi insanların bir kısmı duygularına hakim olamadığı için duygularını bastırmaya çalışıyorlar. Yani bu ötürü onlar için kayıp, büyük bir kayıp yani.
Vardır. Çünkü insanların gözünü boyamak gibi bir şey oluyor yani. Aldatmaca.
Ya eşiniz veya sevgiliniz yanınızdayken gözü başka yerlere kayarsa?
Kayamaz.
Bence göz aldatması diye bir şey vardır. İnsanların dış görünüşleri değişik olabilir karakterlerine göre, iç dünyalarına göre.
Yani ölçüyü kaçırıyorsan bir ölçüden sonra rahatsız edersin tabii ki.
Biraz bakabilir mi yani?
Evet, biraz bakabilir. Yani sonuçta at gözlüğü takıp önüne bakacak hali yok. Herkes herkese biraz bakar ama ölçüsünü kaçırmamak lazım.
Erkeklere de baksın birazcık.
Baksın demiyorum ama bakması normal.
Bence göz aldatması vardır. İnsanlar gözleriyle yalan söyleyebilir. Bilmiyorum ya, insanlar gözleriyle her şeyi doğru söylemediğine inanıyorum bence.
Yani ilişki bazında düşünürsem eğer bence olmamalı. Hani olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Öyle gerekiyor.
Yani öyle gerekiyor bizce. Hani erkekler biraz daha yatkın bu konuda ama hani yani bence beğendiğin kişi tek olmalı, kapanmalı diye düşünüyorum.
Göz aldatması.
Çok güzel.
Yani bu alandan alana değişir. Bence vardır. Şimdi benim başıma gelen olayı burada anlatmaya gerek yok. Çok uzun bir hikaye ama ben olduğunu size söyleyeyim. Olay da bana kalsın.
Tabii ki var canım, millete bakarak olur mu öyle şey?
Yani eşiniz veya sevgiliniz yanınızda başka erkeklere gözü kayabilir mi? Birkaç saniye falan. Yani bir erkeğe iyi anlamda bakabilir.
Ya beğenmek anlamında bakabilir, evet.
Siz bakıyor musunuz?
Yani çok uzun bakarsa vardır herhalde. Ama onun dışında başka birini beğenebilir veya bakabilir, sıkıntı yok.
Vardır.
Göz aldatması diye bir şey vardır.
Bence vardır. Ben sihirbazların kullandığını düşünüyorum böyle şeyleri en çok. Hani o yüzden bunda sihirbazların usta olduğunu düşündüğüm için göz aldatmasının var olduğunu düşünüyorum. Hayır olmaz. Neden? Dünya zaten bakmak için var. İnsanlar bakmak için yok mu?